Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Tube Tycoon oynamaya devam ediyoruz. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. 300 beğeni ve sonrasında 15 dakikadan fazla yüklemeye başlayacağım arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Şu kariyere bir gireyim. Bir puanımız var. Yarın 2 olacak o. Tegi de koyarız. Bir halta yaramıyor ama olsun. Koyalım biz gene de. Evet. Tek. Koy tegi abi. Şimdi neymiş bu tek? Ha, ben şöyle bir video çektim diyor. Mr. Bionicl yapmış bunu. Ben şöyle bir video çektim. Videonun title'ını da koymuş buraya. Her gün gördüğüm renk rüyamda. Ya sen bu YouTube iyi bildiğine emin misin? Böyle bir video çekmiş. Bana da bu videoya bir şey koy diyor. Niye? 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 Babamın oğlu musun? Niye? Color of what I dream every night. Al. Ben de çekiyorum. Al, video çekiyorum sana. Al. Al. Çok izlenecek ya sanki. Dur bakayım. Yesterday you say tomorrow. Dün yarın demiştir. Hadi yap. Neyi yapayım oğlum? Neyi yapayım? 3 tane de beğeni almış. Neyi yapayım? 55 yorum da yok. Allah Allah, Allah Allah. Tek. Tegi tamamladık. Daily vlog yapalım. Şey mi diyor ki? Daily vlog mu diyor ki? Manpower yok ya. Artık manpower bilmem ne. My cat abandoning abandons me. Abandons muydu lan? Öyle mi yazılıyordu? İngilizce iptal. Benim İngilizce bitti. Episode 3. Böyle mi yazılıyordu? Bilmiyorum. Yani gramer konusunda çok iyi değilim. Gramer unuttum ben İngilizce'de. Yani aslında iyiydim de unuttum konuşmaya konuşmaya. Yani pratik yok çünkü pratik olması gerekiyor. Pratik olmayınca da kaç izlenme geliyor la buna?
Abi videodan bir tane şey alabildik. Artık o para birimi neyse. Vektör ukulele ne kardeşim? Blue Facebook. Facebook'un rengi blue zaten. Al bir Blue Facebook diye de ben de bir şey çekeyim. Al tekrar Basic Vlog. Gloomy Suitcase. Paranormal ukulele. Çek bunu. Paranormal. Ukulelem de sapıttı gitti. Kaçtı gitti. Tamam, bunu da tamam. Bir tane daha çekebiliyoruz mu? Hayır, enerjimiz azaldı. Yorum gelmiş. It is not you have used the bit be come on. Come on. Come on. Come on. I couldn't find anything interesting in this video. Ben de bir şeylik bulamadım, interesting bulamadım. Ne yapayım yani? Blue Facebook nedir kardeş? Haklısın yani. Ben çok kızıyorum şu anda yani. Her alta da video çekilmez ki kardeşim. Her alta da video çekilmez yani. Her alta video çekiyorlar ya. The day we have some. He iyi. 8 dolar şeyden gitti. Yok abi, yok yok. Biz bir şey yapamayacağız. Biz böyle böyle gitmez. Bu böyle gitmez yani. Bir şeyler yapmam gerekiyor. I like to invite to record Tycoon. Selfie. Bu arada arkadaşlar benim 2 sene uğraştığımı biliyor musunuz? 2 sene uğraştıktan sonra bir şeyler izlenmeler kazandığımı biliyor musunuz? Bilmeyenler de öğrenmiş oldu şu anda. Şimdi Selfie Tech. Selfie Tech diye bir şey yazmış. Buna self tag yapmamı istiyor. Kimmiş bu? Robson T. Peki. Peki kardeş yapalım. Sen kimsin tanımıyorum etmiyorum seni ama. Selfie Tag al buyur. Ondan sonra daily vlog çakalım bir tane. My dişim kırıldı ulan. Ha dur. Şeyi unutmayalım lan. Sonra ha olmaz. Bunu mutlaka yapacağız. Ondan sonra bir daha record my basic vlog. Crazy Barrel. Ondan sonra record my aynı anda 3 tane çekebilirsiniz diyor. Onu yükseltebiliyoruz mu acaba?
58. Evet, müzik benim durumumu anlatıyor şu anda. 64 dolar param kaldı. Ve bir tane bile şeyim yok. Kazancım yok. İntihar etsem yeridir. Şimdi intihar etsem yeridir. Yeni köpekçik. Çünkü bir önceki ne oldu? Ne oldu? Vektör mü oldu? Ne oldu? Bir şey olduydu bir öncekine. Hatırlamıyorum ama. Evet. 94. Müzik coştu. Şimdi yeni şey bekliyor. Gün bekliyor. Level 5 olduk. 8 dolar şeye gitti. Kiraya gitti. Allah'tan kirayı yükseltmiyor. Şimdi tek rekor tek, kimse rekor tek falan istemiyor. Ben de olsam ben de istemezdim yani. Şimdi I accidentally <laughs> eat my cat. Buna da artık gelmezseniz, bunu da izlemezseniz neyi izlersiniz ben bilmiyorum yani. Yanlışlıkla kedimi yedim. Bunu da izlemezseniz neyi izlersiniz acaba? Elektrik motor. Ver baba. Bunu da ver. Epic salat. Salata çok epikti. Gerçekten bugün şeyde yediğim. Kafede yediğim salata çok şeydi. Salata. Salata çok şeydi. Çok iyiydi yani. Gerçekten iyiydi. Harikaydı hatta. Bu video Kapsan videonu beğendi. Watch Tarz videonu beğendi. Başka başka o iyi iyi güzel şey de geliyor. Sap da geliyor. 43 tane abone geliyor. Bundan da 9 abone geliyor. Oh oh iyi, sağ olun gençler, sağ olun arkadaşlar. Allah razı olsun hepinizden. Şimdi efendim ne yapacağız şimdi? Şuradan tekrar record müyü diyelim. Basic Reload. Oğlum bu Ferit de ne meşhur bir Ferit'miş ya. Vallahi.
İyi güzel, artık 100'ün üzerini görüyoruz. 200 falan gördüğümüz olmuş. Videoların çok kötü, bir işsiz bir işe gir gibi bir şey. Gibi Get a Life işsiz anlamına geliyor. Yani bizim kullandığımız işsiz anlamına geliyor. Şimdi yorum. What was the biggest and worst waste of time ever? Ah.